Sağ tarafı sanki var mı diyordum?
Ne gibi abi?
Kırık parçası.
Abi ona bakayım ya. Nereye koydum?
Bir ara çünkü orası vardı falan diyordum.
Orası vardı. Ben elimde soktum, arabaya koydum ama nereye?
Gel. Gel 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 gel. Gel. Hoppa. Biraz daha. Lütfen.
Yarın buraya kalın sert yaptım. Hem araba düzgün geçmesin diye sana söylüyorum. Sen orana koy.
Yok, sokağın komple mi elim?
Sen rahat ol. Rahat ol. Niye koydular? Gerek var mı?
R B hazırlanıyor mu abi?
Evet. Yani şeyde duruyor. E, pik garajda duruyor. Müsait olduğunda başlayacak. R B'ye ihtiyaç yok aslında da. Yani motor olarak motor ihtiyacı yok arabanın. Sadece kült bir motor olduğu için bir de bana sıfırı denk geldi. Sıfır motor bloğu, o güçlü bir versiyonu N bir olan. Hadi dedim ee, son kez bir şey yapayım yani. Bir araba yapmak değil de hani bunun motorunu başka bir arabaya aktarmak falan da istemedim.
Yeni bir araba alıp onun içine koyayım falan kafası da oldu. Boş ver dedim. Hani büyük işler, maliyetli işler.
Aynen.
Bu arabaya koyayım onu e, diye düşündüm. Öyle ilerledim. Bakalım ne olacak sonu. Yani şu an bir parça ihtiyacı yok. İki senede e, tamamlandı bütün liste.
Güzel oldu abi ya.
Bakalım nasıl sonuç verecek. Yani güç güç bandı bununla aynı. Öyle söyleyeyim sana.
Ya işte biraz daha torklu olur belki.
İki piston daha fazlası var. Ya o kadar. Yani o aradaki fark tabii ki olacak. Ama beygirsel baktığın zaman öyle bir beygir kovalamacısı yok bende zaten biliyorsun.
Bakalım denge ne olacak? <laughs>
otuz beş kilo mu ne aralarındaki fark?
Evet.
O kadar az. Yani çıplak motor bloğundan e, konuşuyoruz. Şey komple makinaları, iki makinenin arasındaki fark biri yüz elli kilo, biri yüz seksen beş kilo. Ha şunu hesaplarsan üzerinde birinin manifoldlar galiba boş motoru tartıyorlar. Yani dol, e, şey olarak manifoldları olmadan motorları tartıyorlar.
Ee,
Evet. Yani oradan yola çıkarsak e, muhtemelen manifoldları bilmemleri koyunca o ağırlıklar böyle yavaş yavaş artar. Ama boş motor ağırlığını tarttıklarında manifoldsuz ama içi dolu, krangı bilmem nesi üstünde, subapları üstünde olan motor aralarındaki fark otuz beş kilo.